Gerçekten bazen öyle durumlarla karşılaşıyoruz ki inanın ben de şaşırıyorum. Hani benim öğrendiğim belli bir prensip var. O prensipler halinde iş yapıyorum. Şimdi ee, ustamız, çok değerli ustamız bu arabaya klimasız tip e, Bosch krank sensörünü takmış. Ondan sonra eski artık e, Doduco olabilir, işte Sagem olabilir. Aynı varyasyonda üretilmiş krank sensörünün e, arabanın ana tesisatına bağlanan e, soket kısmına o eski krank sensörünün fişinin kablosunun belli bir yerinden kesmiş. Arabaya ol, yani uygunsuz olan klimasız tip e, Bosch krank sensörünün o pinlerine lehim atmış. Yani burada ayrı bir e, krank sensörü fişi, burada ayrı bir krank sensörünün kablo hattı bedeni ve e, fiş kısmını birleştirmiş, ana tesisata eklemiş. Şimdi biz bunu değiştireceğiz. Olması gereken şekilde buraya takacağız. Saygılarımla herkese.